Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte faucetpay üzerinde olan coinlerden her beş dakikada bir nasıl kazanacağız ondan bahsedeceğim. Öncelikle size tanıtacağım siteye açıklama kısmına linkini bırakacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak sizler de siteye erişim sağlayabilirsiniz. Bu arada yine birçoğunuzun da bildiği üzere bu siteden ödeme alabilmek için faucetpay borsa cüzdanına üye olmanız gerekmekte. faucetpay herhangi bir şekilde kimlik doğrulaması, K Y C'dir vesaire vesaire yaş sınırı herhangi bir şekilde istemiyor. Bilginiz olsun, yani rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla bu siteye üyeliğinizi yapabilir ve de burada bütün coinlerden biriktirebilirsiniz. Her neyse fazla uzatmadan açıklama kısmını bıraktığım linke tıkladığınızı varsayarak tekrardan ilerliyorum. Deposit butonuna bastığım zaman burada görmüş olduğunuz gibi herkesin kişisel bir cüzdan adresleri mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela Tron adresim benim bu. Yapmamız gereken şey açıklama kısmına vermiş olduğum siteye tıkladığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi Feyor'a, Dogecoin, Dashcoin, Litecoin, Bitcoin Cash, Bitcoin, Digibyte ve de U S D T, aynı zamanda Ethereum coinlerden kasabiliyoruz. Aynı zamanda Tron coin de kasabiliyoruz. Ben teker teker bunların hangisinden kasmak istiyorsanız sıra sıra teker teker linklerini bırakacağım. O alttaki linklerine tıklayarak istediğiniz coinlerden sizler de kazanabilirsiniz. Kazanmak için yapmamız gereken şeyler çok basit. Yine birçoğunuzun bildiği üzere eski Faucet musluk sitelerinde nasıl yapıyorsak aynı şekilde User Dashboard kısmına geliyoruz. Tron adresimizi kopyaladıktan sonra kopyalamış olduğumuz adresi bu kısma yazıyoruz. Bu arada son bakiyemize de şöyle dashboard kısmından bakalım. sekiz nokta dokuz yüz altmış dokuz Tron'umuz mevcut. Son almış olduğumuz ödeme de zaten burada. Her neyse tekrardan sisteme ilerliyorum. Adresimi yapıştırdıktan sonra burada bulunan Next butonuna bir kere basıyoruz. Daha sonra Next Step butonuna tekrardan tıklıyoruz ve bir daha tıklıyoruz. Daha sonrasında ben bir insanın doğrulamasını geçtikten sonra bizler de bize vermiş olduğu coin miktarından kazanıyoruz. Gözleri açık bir aslan diyor. Şöyle gözleri açık gördüğümüz bütün aslan simgelerini seçiyoruz. Şöyle tamamdır. Kontrol ete tıkladık. Doğrulamayı şöyle gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde hesabımıza yüz elli iki bin Tron Satoshisi geldi. Onu da hemen kontrol etmek için burada bulunan tekrardan dashboard kısmına geliyoruz ve de görmüş olduğunuz gibi yüz elli iki bin Tron Satoshi'miz hesabımıza yüklendi ve de burada toplamda sekiz nokta doksan yedi Tron'luk bir bakiyemiz oldu. Dediğim gibi bu şekilde sizler de istediğiniz coinlerden kazanabilirsiniz. Diğer coinleri kazanmak zaten dediğim gibi çok basit. Aynı mantıkta ilerliyorlar. Herhangi bir değişiklik vesaire yok. Hangi coin'i kazanacaksanız yine buradan deposit adresinizi kopyalayıp bu kısma yapıştırıyorsunuz ve de sizler de bir önceki yaptığım doğrulama işleminin aynısını yaparak kazanma imkanı bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bütün coinlerin linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Hangi coin'den kazanmak istiyorsanız o açıklamalar kısmındaki linkten ulaşım sağlayabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.